Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sihirli Annem on birinci bölüm Tuğçe ve Mert, ay pardon, Tuğçe ile Kerem Amerika'dan geliyor. O zaman hemen sizi hiç heyecanlandırmadan videomuza hemen like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz, yorum yapmayı da unutmayın sakın. O zaman hemen videomuza geçelim. Ay sabah olmuş. Ben bir işe gideyim ya. Zaten bugün işler çok yoğun. En güzel kıyafetim. Her gün bunu giyiyorum. Bu sefer de başka bir şey giysem daha iyi. Bugün Betüş'le zaten yemek yiyeceğiz. Zaten bugün Kerem'le Tuğçe e, bize gelecekler. O yüzden birazcık yakışıklı giyineyim ve Betüş'ü de uyandırmadan hemen çıkayım. Canım. Efendim Sadık. Ee, ben Ben işe gidiyorum. Sen de kafeye bırakayım mı? Olur canım. Bekle. Bekle kafenin önünde. Tamam canım. Ben de şuradan ne giysem acaba? Canım parfüm sıktın mı? Parfüm. Aa, sıkmayı unuttum Betüş. Sıksana. Tamam ha. Oh, bugün çok güzel koktum. Ben de çok güzel koktum canım. Ben de biraz parfüm sıkayım. Ya da makyaj yapayım biraz. Telefonum neredeydi benim? Telefonum Suzan bile aramamış beni. <clears throat> Hemen şöyle çantamdan koyayım. Şöyle kapatalım. Şöyle hızlıca bir üstümü giyineyim ben şuradan. Bugün çok güzel giyinmem lazım yani. Birazcık şık olmam gerek. Ne giysem acaba? Çok seçenek var. Şunu giyeyim ya. Evet ya, çok güzel oldu. Tamam. Dolabı kapatalım. Şöyle. Şimdi makyajımı yapayım. Şuraya oturup. Ama çocuklar da hiç duymasın. Şöyle birazcık allık kullanalım. Şu tabureyi birazcık geriye çekeceğim ya. Çok ileride kalıyor. Hangisini kullansam acaba? Bunun için biraz farklı şeyler kullanmam lazım. O yüzden şunu kullanacağım. Çıkıt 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 çıkıt. Oh, bugün çok güzel olacağım. Bayağı güzelim olacağım. Buranın değildi. Buranın kodunun değildi. Şimdi şunu bugün kullanacağım. Şuradan birkaç renk. Bu. Tamam. Artık kafeye hazırım. Parfüme sıkayım.
Tamam. Canım hadi gidelim. Telefonunu aldın mı? Aldım. <laughs> Hadi gidelim canım. Hadi gidelim. Çilek hadi uyan kardeşim. Günaydın abla. Ne günaydın Çilek, öğlen oldu. Hadi birazdan kahvaltı yapalım. Hadi giyin. Neye giyiniyoruz abla? Bugün Damla gelecek ya senin arkadaşın. Benim de benim arkadaşım da benim erkek arkadaşım da Kerem gelecek. Abimi hiç sevmiyorum Çilek. Sen seviyor musun? Ben de hiç sevmiyorum ya. Hep Tuğçe ile odaya gidiyorlar. Hep aşk şarkılarıyla biraz birkaç müzik açıyorlar. Evet ya, hiç ödev yapmıyorlar. Kerem gelince ödev yapacağım. Hem de Kerem birkaç gün kalacak. Oh çok iyi, ben de yatım. Damla de birkaç gün kalacak. Oh Damla da anlaşırsınız. İyi hadi gel Çilek. Çilek tuvaleti, tuvaletim var tamam mı? Senin de tuvaletin var mı? Yok. Tamam o zaman ben geleyim. Üf, annemler gitmiş. Bu ne? Iy, bu çok kötü. Iy, bu ne be, çok çirkin. Annem bunu nasıl içiyor ya? Neyse bugün Damla gelecek, çok mutluyum. Hadi abla. Tamam Çilek. Bitti. Şöyle ellerimi de yıkayayım. Tamam. Çilek. Çilek bir şey soracağım. Ben hemen kahvaltı. Ben abimi hiç uyandırmayacağım. Zaten horlaya horlaya uyuyor. Evet. Oh sabah oldu, perdemi açayım. Hava bugün çok güzel. Değil mi kızlar? Üf abi ya. Neyse. Dur bir dakika Firuze abla. Efendim. Efendim Ceren'ciğim. <clears throat> Kerem kaç dakikaya gelecek? Firuze abla. Efendim. Efendim Cem. Tuğçe kaç dakikaya gelecek? İkisi, ikisi de aynı zamanda gelecek çocuklar. Anla, anlamadınız mı? Üf ya. Üf. Cem ne zaman gelecek? O da aynı saatte gelecek. Çilekciğim. Üf, gel bir sana hazırlayalım o zaman. Çilek. Bir tane şuradan birkaç kıyafet alacağım. Çilek, ben bunu mu giysem? <clears throat> Yoksa ee, şunu mu giysem? Hadi bence bunu giy. Bu çok güzel duydu. Hadi bunu mu giysem? İkisi de çok güzel. Ama yine ben bunu giyeceğim. Hadi Çilek sen de bir şeyler seç. <clears throat> Hazır ben çok güzel görünüyorum. Ama sen de seçeyim. Damla'ya güzel olmam lazım. O yüzden bunu giyeceğim. <laughs> Ben acıyım. Bak bakayım ne yapıyor şey köpek. Of, of, Uslu ol. Aferin sana böyle. Aferin. Üf, kafesin içine koyacağım, sıkıldım. Sen de kafesine git, tamam mı? Yere sardırmıyorsun oğlum, anlaştık mı? Hadi abi gidelim. <laughs> Bu da bu da şey, bu abim daha Tuğçe bile süslenemiyor. <laughs> Şimdi görürsünüz. Bakalım en güzel kıyafet neymiş? Şunu mu giysem? Bence evet, bunu giyeyim. <laughs> Çilek hadi gel biz aşağı inelim. Abi önümüzden çekilir misin? Allah Allah. Çilek gel biz aşağı do dolaşalım. Abimse boş boş. Kaba sizin abi burada abime annemi söyleyelim mi Çilek? Bence de evet söyleyelim. Tamam. Bir şey anneme söyleriz. Oh çok güzel kokuyoruz. Çilek gel burada otur, zaten buradan gelecekler. La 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 la. Oh annemin partnerini nasıl sıkayım? Ne olacak ya? Bir şey olmaz. Bir kullandım ama bir şey olmaz. <clears throat> Annem umarım Ceren anlamaz. Çünkü her şey soruyor ya. Sıkılıyorum bu kızdan. Ve çok rahatsız ediyor. Öf abim çok komik değil mi Çilek? Evet. Hop hop hop, sen onu kime dedin? Sana ne abi? Neyse sizin ortamıza dolaşmaktan sıkılıyorum zaten. Ah, oh geldim. Hele şükür.
Benim eşyalarım nerede kaldı? Haydi haydi. Tamam. <clears throat> Ding dong. Ah, galiba geldiler. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk Firuze abla. Hoş bulduk Firuze abla. Hadi bakalım siz de güzel güzel bir şeyler yapın. Ben de. Karam basma iz olur, kara basma iz olur, sütten belli karala, kara basma iz olur. Hoş geldin. Üften ne zaman gelecek sıkıldım. Geldim bile. Hoş geldin arkadaşım. Gel Tuğçe sana şaka. Aa, ne oluyor Cem? Ya odaya çıkalım ya. Evet. Hadi bakayım kız, siz oynayın gel ben sana yardım edeyim. Ben bir de odaya gideyim. <laughs> Gel Kerem. Hadi Çilek, siz neden bizim önümüzde dolaşıyorsunuz? Gel Tuğçe. Aa, ne oluyor, ne oluyor Cem? Bana bir söyler misin? Ne oluyor? Cem bana söyle, gene ne oluyor? Çık odadan ya. Sanki sana sorduk abi. Gel Kerem, ben sana eşyalarını taşımana yardım edeyim. Şey, burada mı yatacağım? E tabii ki misafir olarak öyle. Sevmedin mi? Neden ki sordun? İyi tamam. Öyle olsun. Kerem gel buraya. Yapma öyle şeyler. Tamam. Madem öyle diyorsan tamam. Şu eşyalarımı nereye koyayım? Şuraya koyabilirsin. Gel. Kerem bu arada sen test kitapları falan getirdin mi? Götürmedim ama bak sana bir sürprizim var. Ne getirdin? Ay pardon, ne, ne sürprizi Kerem? Görürsün bu çantada. Bak köpeğim. Aa, çok tatlı. Gel kafese koyalım. Tamam. Gel kafese koyalım. Atina o her şeyi çok seviyor. Meşik bir tane su su kabı aldım. Bir tane defter aldım. Bir tane anahtarlık aldım. Ve bir tane de oyuncak peluş aldım. Hı? Kalem verecek misin? Olur, verelim. Burada bütün sınav test kağıtlarım falan var.
İlk öncelikle misafir olarak ben üstümü değiştireyim. Tamam hadi bakmıyorum. Çünkü hava çok sıcak değil mi Ceren? Evet. Şuraya oturabilirsin. Biraz daha bunu yakınlaştırırsak olur. Kalem. Tabii de efendim hemen geliyor. <laughs> Şuradan kalem alayım hemen. Kalem çok güzel bir. <laughs> Hop. Şuradan şuraya koyayım. Hop. Evet, kalemleri getirdim. Evet, ders çalışmayı çok seviyorum. Evet ya, ders çalışmayı bayağı bayağı seviyorum. Evet ya, ben de çok seviyorum. Uf, çok sıkıldım. Tamam hadi dolaşalım gel. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Hemen karakterlerimizi getirelim.